MHP Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Profesör Doktor Mevlüt Karakaya, Başkent Hareketi kapsamında siteler esnafıyla bir araya geldi. Profesör Doktor Mevlüt Karakaya'ya MHP Altındağ Belediye Başkan Adayı Nedim Şener, Keçiören Belediye Başkan Adayı Mehmet Ali Tanrıverdi, Mamak Belediye Başkan Adayı Ali Rıza Çalkan eşlik etti. Ankara sitelerde yapılan toplantı MHP Merkez Yürütme Kurulu üyesi Salih Dilek'in sunumuyla başladı. Salih Dilek önce Nedim Ağaç, sonra Ali Rıza Çalkan ve Mehmet Ali Tanrıverdi'yi konuşmalarını yapmak için kürsüye çağırdı. Son olarak mikrofonu alan Mevlüt Karakaya, siteler esnafıyla 2014 yerel seçimleri ve Türkiye gündemini konuştu. Gündemin şu an yolsuzluk iddiaları ve ayakkabı kutularıyla dolu olduğunu söyledi.
Türkiye'nin gündemi de eksik olmuyor. Bugünlerde de ayakkabı kutularındaki paralardan başka bir şey konuşulmuyor.
Karakaya Ankara'nın son 10 yılda içinin boşaltıldığını ve özellikle son 5 yılın Ankara için tamamen bir kayıp olduğunu belirtti.
Ankara özellikle son 10 yıl içerisinde tamamen geriye gitti. Ankara'nın içi boşaltıldı. İstanbul finans şehri olacak, finans merkezi olacak diye Ankara'da mali kurumların, kamu kurumlarının önemli bir kısmı İstanbul'a taşındı.
Karakaya, dünya asfalt yol yapımını yasaklarken mevcut Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı ODTÜ'den yol geçirip doğayı katlederek trafiğe çözüm arıyor dedi.
Ankara'nın trafik sorunu hala asfalt yol açmayla ODTÜ'den veya bir başka yerden doğa katledilerek bir şeyler yapılmaya çalışılarak çözülmeye çalışılıyor.
Üretimin devam etmesi gerektiğini ve üretimden uzaklaşılmasının tehlikeli olduğunu aktaran Karakaya, Ankara'da belediye yönetimlerine talip ve hazır olduğunun mesajını verdi.